Ee, bugün yazarımız Alaattin Aktaş yeni endeks önerdi. Bir onu konuşalım istiyorum. Hemen okuyayım.
Evet, çok da güzel olur.
Ee, izleyenlerimize de bilgi olması için.
Evet. Biraz detayını açıklar mısın?
Ee, söylüyorum.
Hangi gerekçelerle bunu talep ediyor?
Evet. Ücretler için geçinme endeksine ihtiyaç var demiş. Ekonomi Gazetesi yazarı Alaattin Aktaş, büyük itibar kaybı yaşayan TÜİK'in açıkladığı tüketici fiyat endeksinin güvenilirliğini yitirdiğine dikkat çekerek TÜFE'nin yanı sıra ücret artışlarında kullanılmak üzere yeni bir endeks oluşturulması çağrısı yaptı. Aktaş, ücretlilerin ve emeklilerin yaşam maliyetini daha gerçekçi yansıtacak geçinme endeksi veya ücretliler endeksi gibi, gibi bir hesaplamaya ihtiyaç bulunduğu görüşünü dile getirdi. Belirlenecek tüketim sepetinin hanelerin her ay tükettiği mal ve hizmetlerin kapsaması gerektiğini belirten Aktaş, bu endeksin fiyatlama davranışlarını da olumlu yönde etkileyerek enflasyonla mücadeleye katkı sağlayabileceğini ifade etmiş.
Şimdi Alaattin Aktaş özellikle TÜİK'in bile <clears throat> yanlışlarını bulup çıkarıp endeksteki hataları e, sergilemesi, hatta onların bunları düzeltmesine vesile olması açısından önemli bu yazı.
Evet.
Şimdi Alaattin Aktaş endeksleri o kadar hakim ki, yani içindeki fiyatların açıklamamasına rağmen, buna rağmen işte e, bu endeksin içindekilerle ilgili <clears throat> yazdığı yazılarla beraber hakikaten bütün e, şu anda ekonomi basını ve kamuoyu onlardan Alaattin Aktaş vasıtasıyla haberdar oluyor.
Evet.
Şimdi bizim endeksimiz özellikle TÜİK'in meşhur TÜFE endeksi, tüketici fiyat endeksine baktığımızda hakikaten aynı eleştirileri ben de e, yapıyorum. Sebebi şu, çünkü bunlar gerçeği yansıtıyor mu? Artı bunlar e, her Ocak ayında bir güncellenir. Ve güncelleme sırasında <clears throat> gerçekten hakkaniyetle mi yapılıyor? Ne demektir? Fiyatı çok fazla artan ürünleri endeksten çıkardığın zaman endeksi revize etmiş olmuyorsun. Sen endeksi e, açıkçası disipline ediyorsun. Kafasına vuruyorsun. Sen fazla ses çıkarma.
Hı hı. Hı hı.
Artı bunun yanı sıra bazı ürünleri çıkarıp bazılarını koyduğun gibi ağırlıklarını da değiştirebiliyorsun. Ama her ne yaparsan yap, şimdi aşağı yukarı e, dört yüz küsür kalemin dokuz yüz çeşidini alıyorlar. dört bin beş yüz hane halkının fiyatları da söz konusu içerisinde. Bir de toplama yöntemi itibarıyla eskiden beşi on beşinde yirmi beşinde fiyatlar toplanıyordu. Şimdi biraz onu seyrekleştirdiler. Ve e, nereden fiyat aldığın konusunda da bazı e, endişeler var. Yani Alaaddin'in söylediği gibi hem endeksi değiştirmek yetmiyor. Bunları verileri toplama konusunda da bir e, yenilenmeye ihtiyaç var. Çok enteresandır. E, şunu biliyoruz, hatta bununla ilgili olarak mahkemeye bile verilmiştir. E, Niye sen Haziran ayına enflasyonu düşük çıkıyor ki Temmuz'daki devletin yapacağı artışlar aşağı gelsin diye bir Yargıtay ülkesi tarafından, üyesi tarafından mahkemeye verilmişti ve hala o mahkeme sürüyor.
Hı. Hı. Hı hı.
Niye endekslerin içindeki fiyatları açıklamazsın? Ve niye bu endeksle beraber, işe yaramayan endeksle beraber sen devam edersin? Şundan, eğer senin söylediğin enflasyonla piyasadaki başka fiyatları ölçen kuruluşlar arasında bu kadar fark var ise ve sen sürekli en düşük isen ve hayat ne yazık ki seni değil de diğer endeksleri, mesela de İTO endeksi elli ikinci yılına girdi. Çok sağlam bir endeks. Ee, onu kullanıyor da ne TÜİK? TÜİK ne? Türkiye İstatistik Kurumu. Eskiden bunun adı Devlet İstatistik Enstitüsü'ydü ve devletin resmi veri üreticisi, bu yasalar da buna bağlı olarak gelişiyor. Ama sen bu yasalara baktığın zaman söz dinleyen endeks, terbiyeli endeks, endeksten hani saraydan kız kaçırma opereti gibi Mozart'ın endeksten mal kaçırıyorsan, fiyatı artanları atıyorsan, daha düşükleri koyuyorsan ve daha doğrusu sen istenen rakamları verme konusunda bir kamuoyunda algı oluşmuşsa bu endeksi yeniden tasarlamakta fayda var. Ve atı da açıkçası geçinme endeksi, ücretler endeksi konmasında da fayda var.
Hı hı.
Ben o yüzden bu yazıdaki e, gerekçeleri son derece sağlam buluyorum. İnsanlar bunu da daha detaylı olmaya meraklısı olanlar için de gazetemizin sitesine ekonomim nokta com'a girip buradan Alaattin Aktaş'ın yazısının detaylı, çünkü anlatmış bunu, sadece böyle endeks, yeni bir endeks öneriyorum dememiş.
Evet, okuyabilirler. Evet. Tabii, tabii, tabii.
Gerekçeleriyle beraber yapısıyla önermiş. İnşallah karşılık bulur. Çünkü ben benzer şekilde bazı endekslerin de hükmünü icra ettikten sonra kapandığını biliyorum. Bir eskiden devletin bütün işleri TÜİK'e göre yapılmazdı da şeye göre yapılırdı. H D T M endeksi, Hazine Dış Ticaret Müsteşarlığı endeksi vardı. Rahmetli Özal yüzde bir sene, yüz, bir ayda yüzde yüz elli iki çıkınca endeksi lağvetmişti.
Hı.
Gerekçesi de şuydu, artık bu bütün ihtiyaçları karşılamıyor. Devletin ihtiyaç duyduğu veriyi karşılamıyor. Bu sefer adı da diye yerine TÜİK diye bunu kurduk. TÜİK, TÜİK'in çok geniş bir kadrosu var. İnanılmaz insanlar çalışıyor. Ama enteresandır. E, şeffaflık var mı? Yok. Eleştirilere karşı cevap var mı? Yok. Mesela ikide bir tekzip göndermekle e, susurmaya çalışıyor. Ben de çok tekzibini yemişimdir TÜİK'in. Tekzip gönderiyor bana. Öyle değil böyle. Peki ama sen e, Ankara'da olanlar bilir. Cam bir binadadır. Her şey şeffaftır ama endeksin içini göremiyorsun. İçini görebileceğimiz, herkese açık, yargılanabilen, eleştirilebilen, katkı sunulabilen bir endeks, şeffaf bir endeks ve tutarlı bir endekse ihtiyacımız olduğu gerçeğinin altını çiziyor. Alaattin Aktaş'ı bu önerisinden dolayı tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür de ediyoruz Alaattin Aktaş'a.